Hocam mahşer yeriyle zer alemi aynı yer midir hocam? Hayır. E, zer alemi şu an duruyor zaten, var. Kur'an'da da yani ikinci bir paralel evrenden bahsediyor. Benzerini de yarattım diyor bak. Dünya ve benzerini yarattım diyor. Benzeri. Benzeri nedir? Aynısını yarattım diyor. Oradaki insanlar buraya gönderiliyor. Ve arada bak her gün sevkiyat vardır diyor Allah. Her gün bir hareketlilik vardır diyor. Sürekli devam eder diyor. İki evren arasında hareketlilik devam eder diyor. İşte doğum görünümü altında sürekli buraya Allah insan gönderiyor. Buradan da ölümle ahirete sürekli insan gönderiyor. Zincirleme. Ama öyle evrim mevrim falan falan yok. Yani zer aleminde zaten mükemmel yaratılmış insan. En başta blok olarak yaratılmış tamamı. Hiç lafı evirip çevirmelerine gerek yok. Bak dikkat edin, hiç bu konuya girmiyorlar.
Evet.
Halbuki ayet var. Zer alemine ilgili anlatmıyorlar. Niye daraldınız ya? Anlatın işte. Paralel evrenden bahsediyor Allah. Orada her şey pozitif oluyor. Hadislerde de anlatılmış. Bak bir Nuh da orada vardır diyor Allah. Hazreti Musa vardır, İbrahim vardır diyor. Aynısı bir kopya. Aynısı vardır diyor. Var olan oradan buraya gönderiyor, o kadar. Ama zaman olmadığı için şu an hepsi oradalar aynı zamanda. Yani Peygamberim dediği o. Yani Hazreti İbrahim orada şu an. Nuh, Resulullah hepsi. Bizler de oradayız. Yani paralel evrendeyiz şu anda aynı zamanda. Ama zaman mekan oynaması olduğu için biz kendimizi şimdi burada görüyoruz. Ama aynı zamanda oradayız. Hem aynı zamanda da ahiretteyiz. Yani inşallah cennetteyizdir. Yani bizim anlayacağımız gibi bir şey değil bu.